Videoya başlamadan önce şunu söylemem gerekiyor ki bu video yayınlandıktan 2 gün sonra Avrupa Şampiyonası başlıyor ve iddialı bir milli takımımız var. Canı gönülden başarılar diliyorum. Bu sene şampiyon olan Beşiktaş'a da tebrik ediyorum. Bazı arkadaşlar var şu şekilde geri bildirimde bulundular. Tekamül videoları, kişisel gelişim videoları ile futbolun ne alakası var? Baktığınızda ayrıştırıcı bir futbol ikliminde bu futbol olabilir, siyaset olabilir ya da din olabilir ki bundan sonra gelecek mesele videolarında bir kısmını söylemiş oldum. Herhangi bir futbol takımıyla ya da herhangi bir siyasi görüşte veya herhangi bir dini bakış açısıyla özdeşleşirsek uyuma halinde kalmaya devam eder. Böylelikle ayrışmaya, parçalanmaya müsait hale gelip en kötü versiyonumuza, yani bataklığa doğru giden yola çıkmış oluruz. Meselemiz olan futbola geri dönelim. Arkamda yazdığım cümle hem kulüplerimizin futbola olan bakış açısıdır hem de en çok para harcayıp da neden başarısız olduğumuzun ana sebebidir. Tabi bu sene olan bir gelişme bakış açısını ister istemez değiştirecek. Bu seneye kadar şampiyon olmak Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan gitmek anlamına gelirdi. Her ne kadar çoğu futbol sever bunu hayırlı olmayan bir gelişme olarak yorumlasa da şahsen ben bunu hayırlı bir gelişme olarak yorumluyorum. Çünkü yöneticilerimizin açıklamalarına baktığınızda işte transfer limitlerini arttırın, daha çok harcayalım, ülke puanını arttıralım diyorlar. Oysa ki son yıllarda yapılan transferlere baktığımızda Van Persie gibi, Falcao gibi, ondan önce Krasic gibi, Guiza gibi çok büyük paralar harcanıp sıfır verim alınan futbolcular oldu ve kulüpler bu borç batağına bu yüzden girdi. Allah'tan finansal fair play uygulaması var ve Allah'tan UEFA ülkeler sıralamasının dışında kaldık ki bundan sonra ayağımızı yorganımıza göre uzatacağız. Yoksa yöneticilerimize kalsa aynı kafayla borcu büyütmeye devam edeceğiz. Tabi başarı ölçütü kulüplerin şampiyonluk dedik. Bu doğru olan mı? Aslında bunun doğru olmadığını Fenerbahçe üzerinden görüyoruz. Her sene olan şampiyonluk beklentisi ve şampiyon olamayınca baştan yap boz ki bu sene de öyle bir durum söz konusu olacak. Maalesef ki asıl başarı ölçütünün şampiyonluk olmadığını gösteriyor. Ülkemizde bir takım var mesela, Altınordu. Bence çok başarılı bir kulüp. Daha üst düzey kulüpler için benim iki tane başarı ölçütüm var. Bir tanesi son yıllarda Avrupa kupalarına, örnek veriyorum son 5 yıl puan ortalaması alınır. Son 5 yılda Avrupa kupalarına devamlı katılmak ve bununla beraber her sezon iki futbolcuyu aldığının 3-4 katı fiyatlara satmak bence doğru bir başarı ölçütüdür ki Avrupa'daki Başarılı olan kulüplere de baktığımızda bunu görebiliyoruz. Avrupa demişken bir Fenerbahçeli olsam da bana göre Türk futbolunun Avrupa'daki lokomotifi kazandığı kupalarla Galatasaray'dır. Son yıllarda Galatasaray'ın Avrupa'da aldığı sonuçlara bakarsanız veya Fenerbahçe'nin Avrupa kupalarına katılamamasına bakarsanız zaten Türk futbolunun geldiği bu noktanın asla ama asla tesadüf olmadığını görürsünüz. Bu arada hiçbir şey tesadüf değildir cümlesini ben bu mesele videolarında sık sık telaffuz edeceğim. Bunu zaten önümüzdeki videolarda da hep beraber göreceğiz. Varsa görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşene dek Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.